Vedat ne yapıyorsun?
Temizlik yapıyorum.
Doğru yapar mısın şunu?
Doğru. Nedir doğru? Uzayda bir boşluk mu yoksa yaşama ait ön yargılarımız mı?
Kolay gelsin Vedat. Ben de seni arıyordum. Biraz konuşabilir miyiz?
Çok isterdim ama işim başımdan aşkın. Hem Melek hemşire de izin vermez.
Aa, ne olacak canım? Siz keyfinize bakın. Ben çıkarım.
Dur gitme Melek hemşirem. Melek hemşirem.
Evet.
Ne evet?
Evet. Bütün dünya duysun ki evet.
Ya bir dakika, sen ne diyorsun ya? Neye evet? Avrupa Birliği'ne mi giriyoruz Suzi?
Ya hani sormuştun ya.
Ha, sen ziyaretçi parkındaki şeyi diyorsun. <laughs> Benim aklıma bir şey geldi. Sen şunu tut, benim hemen gitmem lazım. Benim depoya gitmem lazım. O elinde tuttuğum fırçanın ruh ikizi var depoda. Onu hemen almam lazım. Ben buraları aldım ama istersen sen üzerinden bir kere daha geç. Hadi.
Ya Vedat! Vedat beni bırakıp nereye gidiyorsun ya?
Eyvallah buradayım.
Ne olacak bu Hamza abinin durumu ya? Çok üzülüyorum vallahi.
Vallahi ben de üzülüyorum. İnşallah en kısa zamanda toparlayacak kendini.
İnşallah.
Hamza ne almış depodan?
Sivilleri de.
Ne diyorsun sen Bruderim, kaçacak mı yoksa?
Sanırsam kaçacak.
Olur mu ya? Askerliğin yarısını yedi zaten. Kaçmasına göz mü yumacağız?
Elden ne gelir tosunum? Hamza abi bu. Şimdi biz onu tutmaya çalışsak da tutamayız.
Olmaz öyle şey. Levent Üsteğmen nöbetçi bu akşam. Gidip söyleyelim ona.
Yok ya, ispiyonlamış olmaz mıyız o zaman?
Benim de aklıma yatmadı. Zaten şimdi söylesek Levent Üsteğmen canını ot tıkar Hamza abinin.
Göz göre göre kaçacak mı yani? Yuh size be.
Ay.
Hadi Hamza. Hadi oğlum. Şafak saymakla bitmez. Hadi. Eyvallah babacanlar. Hadi. Hadi oğlum. Hadi Hamza. Çok bile kaldın.
Doğru söylüyorsun. Çok bile kaldın.
Komutanım.
Hadi git.
Bunca zamandır adam olacaksın diye sabrettim Hamza ama artık benim de sabrım tükendi. Seni durdurmaya çalışmayacağım. Git hadi.
Komutanım. Komutanım ben çok darlandım.
Yeter be! Senin kendini acındırmanı dinleyecek halim kalmadı Hamza. Sanki koca bölükte tek derdi olan sensin. Neyse. Benim senden başka uğraşmam gereken 91 tane daha askerim var. Sen de ne halin varsa gör.